Merhabalar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlere Ghostwire Tokyo'nun nasıl Türkçe yaması yapılır size direktmen onu göstereceğim. Unutmadan videomuza geçmeden önce like atıp abone olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Ghostwire Tokyo oyunu biliyorsunuz Epic Games'te beleş verildi. Bu Epic Games'te ve Steam'de yapacağımız şey geçerlidir. Ben de Steam'de olmadığı için ben Epic'te göstereceğim. Steam'de nasıl yapılır bilmiyorum. Ama Steam'de eğer satın alırsam nasıl yapıldığını bizzat size göstereceğim. Ciddiyim, size bizzat göstereceğim. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce Türkçe yamamızın olduğu dosyaya giriyoruz. İndirilenler diyoruz. Ve bakın bunu, bakın Ghostwire Tokyo dosyası benim Discord sunucumda mevcut. Ben direktmen attım. Sonra bunu tutup WinRAR deyip buraya ekle dedim ve içinden bu çıktı. Sonra bunu böyle kopyalıyorum. Ondan sonra bu bilgisayar dedim ve H diskine geldim. Bende bir sürü disk olduğu için Ghostwire Tokyo diskine de gittim. Snowfall'a geldim. Contact dedim. Text dedim. Tuttum, yapıştıra yapıştırdım. Hedefteki dosyaları değiştirdim. Bu ilk aşama. Şimdi gelelim ikinci aşamamıza. Şimdi arkadaşlar Epic Games'e geldim. Bu arada bu Türkçe yama yapanın ismi ıı, Signer Clown. Yemin ederim ben denedim. Harbiden çok işime yaradı. Signer Clown'a bu arada çok teşekkür ediyorum. Gerçekten işin ehliymiş. Ben denedim, harbiden oldu. Gerçekten siz de yapın olacaktır. Şimdi arkadaşlar kütüphaneye geldik. Oyunlarımızdan geldik geldik geldik. Ghostwire Tokyo'nun bakın şurada üç tane nokta, üç tane noktayı seçtik. Yönete bastık. Yönete bastıktan sonra başlatma ayarları var. Bunu buradan tikini böyle kapatmayacaksınız. Açacaksınız. Sizde bu böyledir yani. Kapalıdır. Bunu açacaksınız. Sonra burada bir yazılı bir şey olacak. Ben bunu metin belgesi olarak Discord'da da atacağım. Kopyalayacağım. Metin belgesini yapıştıracağım. Direktmen Discord'a atacağım. Bunu direktmen yapabilirsiniz. Ondan sonra ıı, Bunu yaptıktan sonra burayı kapatıyoruz. Sonra oyunumuza girer girmez oyunumuz hemen Türkçe oluyor. Yani açır açılmaz Türkçe olmuyor ama menüsüymüş, ayarlarıymış, hepsi Türkçe oluyor. Ve eğer olmazsa da dersiniz ki ben Steam'den aldım, nasıl yapacağım? Steam'de gerçekten ben de oyun yok. Ben de Epic Games'te. Umarım siz de Epic Games'ten almışsınızdır. Ben de Steam'de olsaydı Steam'i gösteririm de ben de Epic Games'te. Çünkü Epic Games'e verildi bu oyun. Ee, unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olmayı. Bir sonraki bakalım Türkçe yama videomuz ne olacaktır. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.